Kedi. Ve ben Deniz Utku. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedilerimle bir vlog çekiyorum. Hadi geçelim. Evet, kedimiz. Anne. Evet arkadaşlar, gidelim. Huhu. Kedi nerede? Neyse, getiririm ben onu birazdan. Zaten. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar, mamasını verdik. Neyse, gelin biz de önce diğerleriyle uğraşalım. O ne? Başka kedi. Şşt. Gelin birazcık yukarıya çıkalım. Aa! Sıcaklık. Şu anda göremiyorsunuz ama olsun. Sıcaklık. Anne. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz bunun kardeşi vardı arkadaşlar, Firar. Ve o öldü arkadaşlar. Çok hastaydı yani. Bayağı şeydi. Oraya buraya hep yatıyordu yani, hiç böyle kıpırdamıyordu. O yüzden öldü. Ve bu sucuklu kaldı tek başına. Hasan amca diye bir kardeşi vardı onun. O da yani kayboldu, öldü mü yaşıyor mu bilmiyoruz. İşte bir de Firar öldü yani. Şu anda bu tek başına kuzenleriyle birlikte oynamaya çalışıyor yani. Anlayacağınız yani durum bu. Bakın burada başka bir kedimiz daha var. Pis, pis, pis. Ne? Sucuklu. Arkadaşlar gelin size bal kabağımızı gösterelim. Evet arkadaşlar, bal kabağımız. Sizce nasıl olmuş?
Sizce nasıl olmuş yani arkadaşlar? Ben dedim ki abi içine şöyle bir fener atsak nasıl gözükür diye. Attık ve böyle gözüküyor arkadaşlar. Bence gayet de güzel bir görüntü oldu. Kaşlarının burnunu falan nasıl yaptınız diye sorarsanız arkadaşlar. Yani ben şöyle bıçakla çizdik. Sonra burnunu da çizdik. Üstüne tahta kalemle boyadık. Sonra sildik. Ve tahta kalemler içinde kaldığı için böyle oldu. Ve arkadaşlar size bir seçenek sunuyorum. İşte böyle mi daha güzel yoksa <clears throat> böyle mi daha güzel? Yani sizin kararınız, ne istiyorsanız yazabilirsiniz yani. Ona göre oylarınızı bekliyorum yani. Ama bence yani bana soracak olursanız bence böyle daha güzel, yani daha çok ilgi çeker. Bakın gece çıkacaksınız, tamam mı? Yani vereyim. Çıkacaksınız, siyah bir ceket giyeceksiniz, bir sürü siyah. Mesela gözleriniz gözükecek şekilde şöyle giyineceksiniz. Sonra şunu böyle tutacaksınız kafanıza. Yani kafan kopmuş da onu tutuyormuş gibi gözükeceksiniz gece gece. Arkadaşlar ne pis korkarlar bu arada. Böyle. Hele ki arkadaşlar bakın şöyle. Hele ki şöyle arkadaşlar o kadar fena korkarlar ki. Çok pis, çok güzel insan korkutulur yani. Anlayacağınız böyle. Yerine koyalım. Mamamın yedince geldi mi? Neyse bunu şunu koyalım. Şunu kapatalım. Gel. Pisi pisi. Çiçekli. Çiçekli. Neyse mamanın kapağını kapatalım. Evet. Oha bayağı yemiş yani arkadaşlar. Bunu kapatıp yerine koyalım.
Yerine koyalım. Evet. Tamam. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu zaman değil. Karışık kedi gibi sandım. Ama karışığın yavrusu karışıkmış. Karışık değilmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada beni TikTok'tan da takip ediyorsanız, ya etmiyorsanız beni TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın.